Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bu coin bize ait değildir. Bu bir dolandırıcılık yöntemidir. Bu bir scam'dir. İsmimizi kullanarak coin açmak isteyen dolandırıcının biridir. Kesinlikle bu coin'e itibar etmeyin. Kesinlikle bu coin'i almayın. Bizim adımıza açılacak ya da yapılacak her işlem size önceden bilgilendirmeyle haber verilecektir. Bu Bitcoin Pay bizim değildir. Bakın bu scam'dir. Yani e, bu coin'e kesinlikle itibar etmeyin. Videoyu uzatmam gerekiyor çünkü YouTube Shorts'ta paylaşıyor. Bitcoin Pay bizim yazdığımız bir coin değildir. Tekrar söylüyorum, tekrar üstüne basa basa söylüyorum. E, market sıralamasında en üstte görünebilir. Bizim adımızı kullanmış olabilir ama bizim değildir. Gerekli yasal işlem başlatılacaktır. Bitcoin Pay ile, ile ilgili e, görmek isteyeceğiniz her şeyi biz kanalımızda zaten söyleyeceğiz. Bu coin bize ait değildir. Kesinlikle paranızı kaptırmayın. Kesinlikle yatırım yapmayın. Yaptığınız yatırım varsa yatırımlarınızı çekin ve bir an önce çıkmaya bakın. Bu bir dolandırıcılık yöntemidir. Tekrar söylüyorum, kesinlikle bize ait değildir. Bu iki dakikalık video uzasın diye biraz daha bekleyeceğim. Çünkü normal videolarda paylaşmam gerekiyor. Yoksa YouTube Shorts'a atıyor. Çok kısa daha bekleyeceğim Bitcoin Pay ile ilgili. Arkadaşlar bu video bize ait değildir. Bu video bize ait değildir. Bu video diyorum ya. Bu coin bize ait değildir. Hiçbir şekilde bu coinle bağlantımız yoktur. Yasal olarak da gerekli yerlere başvurumuzu yapacağız. Ee, böyle bir durum kesinlikle olmamalıdır. Market cap'i de sahtedir. Kendisi de sahtedir. Böyle bir coin tarafımızdan üretilmemiştir. Hepinize sevgiler, selamlar. iki dakikayı da doldurayım. Videoyu kapatacağım.